Burası da Hong Kong'da Kowloon bölgesinin sahil kıyısına doğru gidiyoruz. Sahil kıyısından manzarayı göreceğiz. Aynı zamanda burada şöyle K11 gökdeleni var. Şu karşısı Hong Kong Space Museum. Aynı zamanda bu arka taraflarında burada özel müzeler var. Hong Kong Art Museum var. Historical Museum ya burada ya öbür tarafta, burada da olabilir. Şimdi ışığı bekliyoruz. Geçebilirsek karşıya geçeceğiz. Bu tarafa gittiğimiz zaman da akşam gitmiştim. Görüntüleri buradan veririm. Star of Avenue var. Yani Starlar Caddesi var. Starlar Caddesi'nde ise Jackie Chan'in ve Çinli ve Hong Konglu bazı şeylerin, şurada yapım çalışması var, oradan kaçıyorum. Star of Avenue var. Yani Hong Kong ve Çinli bazı ünlülerin isimleri var. El izleri var. Aynı zamanda Bruce Lee'nin, yani caddenin sonunda Bruce Lee'nin bir heykelini görebilirsiniz özellikle.
İşte bu yol orası. Bu yol Starbucks Avenue diyor. Şimdi size gökdelen manzarası gündüz gözüyle göstereyim biraz. Haydi bakalım gidelim görelim. Biraz böyle bulutlardan dolayı biraz ters ışık var. Ondan karanlık gözükmüş olabilir. Ama gündüz de görmek güzel ama gece daha güzel tabii ki. Gece buralar ışıl ışıl oluyor. Evet, şu anda Kowloon bölgesinden Hong Kong adası tarafına doğru geçiyoruz. Burada artık Sky 100 yani gök 100 gökdeleni geride bırakıyoruz ve burada diğer KLC gökdelenine doğru yapıyoruz. Dediğim gibi Batman filminde buradan onun altına doğru atlıyordu. Evet, karşıda ise bizi havalimanına ve diğer adaya götüren köprü var. Görebiliyor musunuz buradan bilmiyorum. Evet, karşı tarafa doğru geçelim. Böyle yavaş yavaş. Evet, karşıya geçiyoruz. Murat'ı görelim. Murat neler yapıyor.
Ama şöyle
Evet, Murat telefonla konuşuyor. Neyse biz çekimimize devam edelim böyle.
halledebilirim.
Evet. Burası da Hong Kong Adası bölümü. Evet, şöyle görebilirsiniz. Yukarıda bu tarafta Victoria zirvesi var. Çıkmıştık oraya. Şurada ise peak, yani zirve bölümü var. Biraz bu tarafta Victoria zirvesi var. Artık kaçıncı Victoria oluyor onu bilmiyorum. Şöyle ada manzarası size şöyle göstereyim. Dediğim gibi akşam bura bayağı güzel, can canlı ve ışıklı oluyor. Akşam manzarası ve daha güzel. Ben buraya gelirken Kadıköy'e geliyormuş gibi hissediyorum kendimi. Sanki diğer taraf Eminönü, bura Kadıköy. Şekil olarak. Ama ortam olarak tam tersi. Ortam olarak buraya Eminönü. Diğer taraf Kadıköy gibi. Çünkü diğer tarafta daha fazla gençler var. Bu tarafta daha çok yaşlılar var gibi düşündüm. Bilmiyorum. Bazen de tam tersi oluyor. Değişiyor. Gece burada, yani Hong Kong Adası bölgesi gece gençler bu tarafta daha fazla takılıyor. Yaşlılar o tarafta daha fazla takılıyor. Gündüz ise tam tersi. Gençler o bu tarafta daha fazla takılıyor. Neyse, boş verelim. Burayı biraz sanırım Londra'ya benzetmeye çalışmışlar. Burada daha önce biliyorsunuz İngiliz hakimiyetindeydi. Biraz geçmiş diyelim. Londra'ya benzettiklerini Big Bus var. Gerçi Türkiye'de var da. Aynı zamanda London Eye gibi şöyle bir şey var. Fişler aynı zamanda İngiliz şeyi gibi. Evet, dediğim gibi yani İngiltere özellikle gittiği bölgeleri biraz daha kültürünü götürüyor. Biraz daha kültürel ve ekonomik olarak sömürüyor diyebiliriz.
Kültürünü de oraya empoze ediyor ama bir kattığı da güzellik var tabii ki. Elinin değdiği yerde tabii ki parasını alıyor ama aynı zamanda para da katıyor, ekonomisine güç katıyor diyebiliriz ama bu sürdürülebilir değil işte o ülke için sürdürülebilir olmadığı için biraz zor oluyor. O yüzden tekrar ülkeler kendi bağımsızlıklarını almak istiyorlar. Çünkü hem manevi olarak dayanılmaz hale geliyor. Biraz daha maddi olarak da sömürmek pek istemiyorum. O yüzden ama tabii ki yani tartışılır tabii ki ne kadar avantajı, ne kadar dezavantajına, iyi mi kötü mü tabii ki bilemiyorum. O işin siyasi kısmı, ben sadece gördüklerimi yorumladım.